Beyler öncelikle video hoş geldiniz. Allah hepinize daha fazla UC versin. Öncelikle bir 10K mumyayı parçalamak istiyorum. Amacım burada ne bu? Ha, bunu açmak. Yani bu zerre kadar umurumda değil. Ama çıkarsa da yok demem. Bismillah diyeceğim. Bir 60 patlatacağım. Bok çıktı. Her neyse. 10 bilet atla, 10'lu patlat. Dön yavrum, dön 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 dön. Aa, bunun şeyi de çok uzun sürüyor. Hadi yavrum. Yapma be. Hadi yavrum.
Yani idare eder. Hadi yavrum. Hadi yavrum, yapma bana bunu. Hadi bebeğim, hadi. Hay bomba çıkarttık. Aga be. Hadi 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 firavun hadi. Hay babanın çanağına sıçayım. Abi birlik birlik.
Hiç durmadan devam edelim. Hemen. Hayda, yine mi aynı şey çıktı? Hadi firavun ananı. Hadi yavrum. Hadi yapma babana şunu. Hadi bebeğim. Hadi hadi hadi, değerli bir şeyler çık ama bir bir çıkıyorsun. Bu ne ya? Hadi ama. Hadi. Geç diyeceğim. Allah canını almasın. UC'lerimizi PUBG UC Bank'tan alıyoruz gençler. Yani alabilirsiniz gönül rahatlıkla. Ah. Oo, fena değil. Felaket. Her neyse son hızla devam edelim. Yani idare eder. Abi ama güzel şeyler vermiyorsun ki PUBG. Canın cehenneme. Hadi. Bile bile veriyorsun PUBG, kötüsün. Bahtımız yok beyler. Bahtımız yok. Hadi. Uy. Cenabet hocası mı acaba? Hızlı hızlı geçiyorum. Çıkmayacak gibi. Hatta bence babayı alacağız. Lan UC kalmadı. Paraşüt aldık. Kafayı aldık. Babayı mı alıyoruz?
Babayı aldık. Evet. UC'ler tükendi. Sıçtık batırdık. Başaramadık abi. Başaramadık. Nabı çıktı. Ne yapayım ben bunu? Dünyanın en şanssız kutu açılımına hoş geldiniz. Neyse ama ben videonun devamında alacağım Firavun şeyini, onunla takılacağız. Beyler alamadık belki şeyimizi beyimizi ama Dadaş abimizin hesabına giriş yaptık. Şöyle envanterimizi açalım. Maşallah diyelim öncelikle, nazarlar değmesin. Gördüğünüz gibi destansı gösterişi de aldık. Kral abim. Her neyse bakalım ne varmış. Abi bayağı var. Yani destansılara daha bitmedi. Bak ben bunu seviyordum ha. Bakın. Öf! Babanın çanağı. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy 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 abi beni kalpten götüreceksin. Üf. Üf. Ne giyelim? Benim en sevdiğim seti giyelim. Ne varmış? Vay babanın çanağına. Şöyle silahlara bir göz atalım mı ona? Maskara tabi en yüksek seviye. Mükemmel, mükemmel. Kaçıncı seviyemiş? 4. Abim yakıyorsun. Oy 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 oy. Burada neler varmış böyle? Scar desenimiz yükseltilebilir. 4. seviye yapmış abimiz.
Siktir lan. Az siktir. Dadaş.
Ve selamun aleyküm.
Bueno. Bueno. Vay ana.
Vay baba.
Çıkma çıkma.
Az siktir kafayı yiyeceğim. Abi sizi çok seviyorum.
Oğlum dadaşın hesabındayım.
Oha abi seni çok seviyorum.
Oha dadaş.
Dadaş abiye selam söyle.
Arkadaş ekleyin.
Aleyküm selam söylerim ciğerim.
Abi seni de Melih abiyi de çok seviyorum.
Beni abim de seni seviyor.
İçerikleriniz çok güzel.
Kim lan o? Kim lan o? <laughs>
Oğlum. Ekran kaydını açacağım da tablet kasıyor.
Amına koyacağım şimdi amına.
Oha.
Öyle bir kar 98'imiz eksik.
SahteKar 98.
He kanka.
Abi elim ayağım titriyor.
Lan ismin niye çıkmıyor kanka?
Kanka dadaşın hesabındayım o yüzden.
Oha.
Fake lan, yalan.
Ha.
Abi ben bunu tanıyorum lan. Geçen ben gelmişti.
Kankam o zaman ben seni Kanka.
SahteKar 98 abi sen misin?
Benim canım dadaşın hesabındayım.
Abi seni çok seviyorum abi.
Abi
Olur, öyle.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm.
Gönlüm yaralı.
Abi sesim geliyor mu abi?
Geliyor.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Arkadaşlar bu
Kar 98 karşımıza çıktı. Benim için bir kafa sallar mısın abi? Buraya bak, zıplayan benim, zıplayan benim. Kafa salla abi. Ya abi kafa salla ya, video çekiyoruz. E bana bak abi.
Oğlum neredesin sen? Ben
buradayım vay. Seviniyorsun kral.
Ölme.
Eşmer tatlıları.
Melisa Irmak bekliyorum seni.
Irmak. Amına koyayım Melisa.
SahteKar 98 burada mı?
Ali. Ali.
Efendim.
Seviniyorsun kral.
Ali benim kardeşim.
Seviniyor muyum?
Kanka geçen
Sahte
Beyler bildiğiniz üzere yeni cihaza geçtik. iPad mini 5 tabii ki daha hızlı, mükemmel bir cihaz. Alayınıza tavsiye ederim, alacaksanız bunu alın. Ya 7. nesil aldık, perişan oluyorduk resmen. Belki yeni diye bu da öyledir ama bakacağız ilerleyen zamanlarda durum gösterecek. Her neyse bakalım buralarda kim varmış kim yokmuş cici kuşlar. Biraz Viking hareketleri yapacağım.
Duyuyor musun?
Hop. Rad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 a. Puh. Güzel vurdum ha. Demek ki neymiş? Oynatan cihazmış. Siz sadece parmaklarınızı hareket ettiriyorsunuz. Pow. Gördüğünüz gibi beyler, ben bunu 7. nesilde yapmıyordum mesela. Hop. Vursaydım iyiydi. Hop. Hop. Kankam vurma bizi, vurma bizi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Boom. Hadi Allah'a emanet bro. Neyse bakalım burada başka kim varmış. Çatı fareleri tabii ki teker teker. Oo, in aşağı. Brrr.
Öyle aşağı.
Göklerde kartal gibiydim. Ha? Yapamadım, bir dakika, gidip bir daha geleceğim. Oo, ulan nereden geldin gittim oraya.